Tüm spor camiasından Bursaspor'da bugün yaşanan olayların üzücü olduğunu, herkes gibi bizlerin de üzüldüğünü, olmaması gereken hareketler olduğunu ama bunların Bursaspor gibi Diyarbakır Spor, Bursaspor maçının ne kadar önemli olduğunu ve tüm bir haftadır 10 gündür gündemde olan bir maça tecrübesiz hakem veyahut da kasıtlı bir hakem gelmesinin kasıtlı olarak olduğunu veya olmadığını kamuoyunun takdirine bırakıyoruz ama maçın bitmesine az bir zaman kala eğer sen bu maçı bitiremiyorsan oradaki yaptığın hareketleri görmemezler gelip tahrik olmasına yahut da bu genç çocukların yaptıkları yapacaklarına engel olamıyorsan başta hakemlerin hataların sezon başından beri biz bunları gördük. Bu maçta gerçekler daha ortaya çıktı. Dikkatler bu maçta olduğu için çıktı. Sezon başından beri Bursaspor'un üzerindeki federasyonun yönlendirdiği hakemlerin yaptıkları bunlar aslında ki normaldi bugün hakemin. Daha beterlerini, daha fazlalarını biz diğer maçlarda da gördük. Bu kulübü daha evvel söylediğim gibi kapatmak istiyorlar ve bu kulübün üzerinde oyun oynanıyor derken bunları anlatmaya çalışmıştım. Biz da gol atarız vermezler, penaltı olur bize faul verirler. Bursaspor üzerinde bu kadar oynamaların sebebi nedir onu anlayan bir maç olabilir, iki maç olabilir. Sadece bu maçta olsaydı es geçerdik. Derdik ki hakemin gözünden kaçmıştır. Tesadüfi bir hareket değildir. Ama bu sezon başından beri bizim üzerimizdeki oynanan oyunlar bunlardır. Bu oyunlara bizim futbolcularımızın da uymamaları lazım. Siz profesyonel bir futbolcusunuz. Sahaya çıktığınızda tarihe uymamanız lazım. Seyirci veya hakemle oynamamanız lazım. Onların yaptığı tahriklere uymamanız lazım. Eğer siz uyuyorsanız en ufak bir harekette tepkinizi böyle meydana çıkarıyorsanız siz profesyonel futbolcu değilsiniz o zaman. Bu camianın bu Türkiye gündemine böyle gelmesinden memnun mu kaldılar? 2-0 mağlupsun. Takım olabilir. Oynamadınız. Karşıki takım, onları da tebrik ederim. Maç. Siz de yenilmesini de bileceksiniz. Böyle kavga ederek, böyle sataşarak, böyle insanları galyana getirerek size haksızlık yapmışlardır. Doğrudur. Bize sezon başından beri haksızlık yapıyorlar. Bizim yanımızda oldunuz mu? Olmadınız. Şimdi siz bize haklıyız diyorsunuz, tepki gösteriyorsunuz. Çıkardınız sahanızda, futbolunu oynardınız, yenerdiniz. Veyahut da mağlup olurdunuz ama sporcu gibi girip sporcu gibi çıkardınız. Böyle kavga ederek, tahrik ederek değildir. Doğrudur. Seyircileri tahrik etmişlerdir. Bırakın ona hakem karar versin, gözlemci karar versin. Bırakın ona yetkililer karar versin. Sizin göreviniz değildir bunları yapmak.
Şimdi takımı bu halde yalnız bırakarak, zaten eksik olan bir kadronun eksik bırakarak neyi ispatladınız? Neyi doğrusunu yaptınız? Yapmasınlar. Bursaspor Kulübü'ne ben bunu söylediğim zaman Bursa medyası bize karşı geldiler. Dediler ki öyle bir şey yok. İşte ben bunları anlatmak istedim. Oraya doğru gidiyoruz işte. Buyurun görün sonuçlarını. Sezon başından beri tribünü, tüm medyaya söylemeyeyim. Bazı insanların bu kadar insanları gerersen neticesi bu olur. Her maçta tezahürat, her maçta istifa, her maçta işte küfür, neticesi burada. Hepimiz suçluyuz bunda. Sadece biz değil, yönetim kurulu değil, futbolcular değil, camia olarak suçluyuz. Süper Lig'de varı var. Burada medyada gündeme getirdikleri için bu kadar açık ortaya çıkmıyor. Ama bu liglerde, ikinci liglerde var yok, gözlem yok, işte tekrar yok. İstediği gibi kasaplık yapıyorlar. Olmaz. İnsanlar burada bu futbol için zamanını, parasını, her şeyini ortaya koyuyorlar. İki kişi gelip böyle koskoca bir camianın kaderini oynayamaz. Bakın ilk defa olmadı bu hareketler. Sadece bizde de değil, Türkiye genelinde var. Yani bu kadar isyan ediyorlarsa insanlar haksızlığa isyan ediyorlardır. Kimse durup dururken ne yumruk atar, ne sahaya girer, ne de böyle kargaşalık yapar. Ama yeterin ya. Yeterin ya. Yani başkanla bugün gene beraberdik. Rahatsızlığı olmuş, otelden ayrıldığından dolayı görüşemedik zaten ama bizden önce de Bursa'da bazı taraftarlar da ziyaret etti. Biz de ettik ama kendileri yoktu. Şimdi görüştük kendilerine, kusura bakmayın dedi. Dışarı çıkmak mecburiyetinde kaldık dediler. Yani görüşmemiz olmadı ama burada görüştük. Ve hoş geldiklerini de söyledik. Bursa, Diyarbakır, Mardin, bütün şehirler Türkiye'nin sınırlarındaki olan kulüplerin başkanları bizim misafirimizdir. Biz gittiğimizde bizi nasıl ağırlıyorlarsa biz de onları ağırlıyoruz. Yani içerideki bir iki futbolcunun yaptığını da tüm camiaya yansıtmak da yanlıştır. Ya hatta Diyarbakırspor'un işte başkanı, kendine buradan da teşekkür ederim. O hareketleri yapan 11 numara galiba soyunma odasında kendisini dövdüğünü gördük. Yaptığın yanlıştır diye.
Diyarbakırspor Başkanı mı futbolcusuna dövmüş?
Evet. O olayları başlatan soyunma odasında işte gereken neyse yapılması gerekeni yapmış. Şimdi öyle demeyelim de cezasını vermişler. Yani öyle sözle falan değil. Var, görenler var.
11 numara, evet. Yediğimiz ikinci golü gördünüz. Yani bizim futbolcumuzun orada kendi takımına pas verir gibi verip adeta al dedi. İşte sezon başından beri bunlar saklanıyordu. Bunlar gözükmüyordu. Her şey yönetim kurulundaydı. İşte buyurun, Diyarbakır Spor yani burada bir terbiyesizlik yapmadı. Bir iki tane futbolcunun harici bunu camiaya yansıtmak şey değildir. Topunu gayet oynadılar. Sahanın içerisinde öyle bir yanlış bir şeyler de görmedik. Ama bizi mağlup olduysan bunun suçu başkasından bir kişinin değil. Azıcık da futbolcular kendilerinden biraz bunu bulacaklar. Siz mücadele etmeyeceksiniz. Siz işte ayakta duramayacaksınız. Ondan sonra işte bu biri bizi tahrik etti. Bu şey değil. Hani bir savunma değil. Ha işte Bursaspor'u gördünüz şu anda böyle mi olması lazım? Kendilerine burada memnunlarsa seve seve geçsinler Bursa'da. Tüm Bursalı oynadılar. Bak tamamını söylemiyorum ama 3-4 tane futbolcu tüm Bursaspor'un kaderinle oynadı. Tüm kaderinle oynadı. İşte neticeleri yavaş yavaş çıkıyor. Daha bunun da arkası gelir.
Teknik heyetle ilgili bir tasarruf olacak mı başkanım?
Şimdi teknik heyetle bir tasarruf olarak derken şimdi sahanın içerisinde oynayan futbolcudur. Eğer sizler hepiniz spor camiasısınız. Bir Bursaspor'da bir mücadele gördünüz mü? Yani maçı almak isteyen birini gördünüz mü mücadele? 2-3 tane futbolcunun haricinde gördünüz mü yani? E ne yapacak şimdi? Yönetim mi çıkacak oynama? Teknik kadro mu çıkacak? Ya taraftar mı çıkacak oynama? Taraftar vazifesini yaptı ve çok güzel de bir hiçbir taşkınlığı olmadan 90 dakika kadar rahat centilmence takımını destekledi. Destekledikleri kişiler karşılığını verdiler mi? Kavga mı etmek, saldırmak mı? Orada bir yanlış bir şey varsa hakem vardır. Yahut da güvenliği vardır, yetkililer vardır. Futbolcuya düşmez ki onlara ceza vermek. İşte kendilerini yapamadıklarını, sahaya dökemediklerini böyle kendilerini ortaya koydular. Yazık. Ben kınıyorum yani.